Kanka siyah ninja nerede? Ben de bilmiyorum. Geldim. Yeni düşmanları buldunuz mu? Evet, evet. O zaman hemen düşmanları yok edelim. Ve videoya geçelim. Din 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 din. Siyah ninja. Kırmızı ninja. Din din din. Mavi ninja. En güçlü ninja. Küçük canavar. Küçük canavar. Küçük canavar. Ninjalar serisi bölüm 1. Bu siyah ninja ne zaman gelir? Ben de bilmiyorum. Beyler geldim de siz ne yapıyorsunuz? Yeni düşmanlar bulduk. Dışarıda bir düşman var. Hey! Nerede o? Nerede? Nerede o? Nerede o lan? Düşman bozuntusu nerede? Düşman nerede lan? Düşman bozuntusu nerede? Yok edeceğim onu. Kanka dışarıda. Baksana. Kanka şimdi oraya gidiyorum. Bu hemen gider ya işte. Ben de hemen koşayım. O zaman ben de... Lan bu nerede? Tatile çıktı ya yine ya. Tatile çıktıysa döverim. Bu yaratığı yok edebilir miyiz ki? Yok ederiz lan, biz kaç gündür kimleri kimleri yok ettik. Harbiden ya. Gel buraya. Hı? Nerede bu? Aa, canım çok acıdı. Bunu bana nasıl yaptın? Seni yok edeceğim. Hayır. Beyler ben base'e ışınlanacağım. Allah bunu. Özel toplarımla birlikte.
Hayır. Kanka, seni de base'e götürmem lazım. Gel buraya. Yardım edin. Yardım. Efendim, bir kişi getirdim. Aferin. Doğru yapıyorsun işini. Tüm ninjaların özel gücüne sahibim. Sen kimsin? Sonsuza kadar burada kal. Birini daha getireceğim. <laughs> Efendim, bunu da getirdim. Bu. Onu da koyalım. Bir tanesi yok. Kaçtı efendim. Onu hemen bana yok edeceksin. Tamam efendim. Hayır. Bunu bana nasıl yaptın? Bana ne olur? Artık bizim elimize geçeceksin. Artık benim ekibimdensin. Tüm arkadaşlarımı kurtar. Hayır. İhanet etmem patronuma. Nereye ışınlandı yine bu? Düşüyorum. Hayır. Düşüyorum. Olamaz. Düşüyorum. Düşüyorum. İmdat. Yardım edin. Bağırmam lazım artık. Yardım edin. Ölmek istemem. Hayır. Gidiyorum. Hayır. Seni artık içimdeki portaldan ışınlayacağım. Hayır. <laughs> Arkadaşlarım kurtarmanın vakti. İşte arkamda. Seni görmedim sanıyorsan yanılıyorsun. Onun ne yaptığını öğrendim. <laughs> Base'de robotumuz vardı. O şimdi aktifleştirilecek. Acil durum.
Onu da bozarım. Artık portalıma girmenin vakti. Sonunda kurtulduk ya. Yemin ederim sizi ben kurtardım. Ve robotumuz da çok küçük yardım etti. O zaman bu video bu kadar. Görüşmek üzere. Din din. Din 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 din. Ninjalar.